Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuz kendi yanımda Adem ve Yusuf. Arkadaşlar bugünkü videomuzda saklambaç videosu çekeceğiz. Hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi taş kağıt makas yapıyoruz. Taş kağıt makas. Ben eğlendim arkadaşlar, yani ebe değilim. Şimdi bu ikisi yapıyor.
Ben yendim.
Üçte bitiyor. Kaç kaç? Kim ebe?
Bu.
Yusuf e, sayabilir misin? Sayı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada kuzenim Brawl Stars oynuyor. Brawl Stars oyunu oynamasını tercih ederim. Çok güzel bir oyun. Şimdi kuzenim sayıyor. Heh.
Bakalım kimler var? Mehmet Musa be.
Ya ebeledi ya. Pardon arkadaşlar, kamerayı düşürdüm. <laughs> Şimdi Adem abi.
Adem Efe.
<laughs> Be.
Mehmet Musa.
<laughs> Görmeliydiniz o sahneyi ya. Kamerayı böyle tut, ebeleyeceğim derken böyle kaydı elimden.
<laughs> Mal ya.
Şimdi ben ebelendim Yusuf. Arkadaşlar bu arada stasyon göstereyim. Kuzenim oyundaydı. Arkadaşlar böyle bir şey. Yani Y M M A kulübüne gelmenizi tercih ederim arkadaşlar. Lütfen gelin ya şu bu klanı bir dünya sınıfına sokalım. Bu arada kuzenim.
Ee, çocuklar Brawl aranızda Brawl Stars bilen Brawl Stars'la yüklesin. Çünkü oyunu çok güzel, yani kulüp de kurabiliyorsun. Kulüpte Y M M A kulübüne gireceksiniz.
Hepsi küçük arkadaşlar, ayrıntılı göstereyim.
Yazacaksınız, gireceksiniz ve oraya çıkacaksınız.
Sıfır kupa.
İster çıktığınız zaman bu tuşa basıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi söyleyeyim, on dört kişi.
on dört kişi, yüz kişi, yüz kişiye gelmeye çalışırsak dünya şampiyonluğunda birinci oluruz. Ve Brawl Stars'ı Laz oyununu biliyorsanız on gibi kazanmaya çalışacağız. Yani biliyorsunuz aranızda P U B G yani oyunlar vardır. Ama oynayın ki destek olun. Yani benim ismim Elif Naz. Yani takım olalım.
Abası.
Öyle olalım yani.
Arkadaşlar e, e, ebe, ebe kimdi? Heh, ben de.
Sen, sen.
Yusuf kameracımız.
Oy.
Hadi. bir, iki, üç, dört. Sağ, sol, sol, saklan. Yusuf geldim. Ebe. Adem. Ebe. Final.
Ben ebeyim çocuklar.
Çocuk değil lan.
Evet. Kuzenim ebe.
Bakalım kimler varmış kimler. Evet çocuklar. Adem Ebe.
Amına koydum. Gördüm ve ebeledim.
Of ya. Adem Ebe.
Adem ebe. Kamerayı vereyim.
Evet çocuklar. Ben sonrası göstermem be. Hadi biraz şans hadi.
Ne sanki görüyorsun? Nasıl seni görüyor?
Abi evet. Ben sanki seni görmüyorum. Öpünce anne gördü.
Arkadaşlar Yusuf'la ben ebelendik. İlk ben ebelendim. O yüzden kamerayı bu sefer Adem'e veriyorum.
Evet.
Çünkü Yusuf da bayağı kaldı. Adem Yusuf ikiniz saklanın.
Sonra bende kalıyor. Sonra bende kalıyor.
E, Adem iki kez kutusu ondan sonra sen. bir, iki, üç, dört, beş. Sağ, sol, sola saklanın yine be. Bakalım kimler varmış. Kimler yokmuş. Adem. Evet. Yusuf ebe.
Aa, Adem Ebe.
Adem ebe arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saklanıyoruz.
Hep no be. Abi ebe Yusuf ebe.
Arkadaş. İlk kimi gördün?
Seni.
Nasıl ya?
A, e, e. Neydi ya?
Ama Ayşe Ayşe.
Abim dedi ki abim ebe Yusuf ebe dedi.
Ama şimdi kimi gördün?
Seni vallahi.
Tamam.
Böyle kafasını uzatıyor.
Şimdi Yusuf'a kamerayı veriyoruz arkadaşlar. Kamera tutmak o kadar eğlenceli ki.